Hepinize merhabalar. Bugün farklı bir şey yapacağız. Yani hem bir yandan bir deney gibi, bir yandan da internette gördüğümüz yine sizden abi yapar mısın diye tavsiye gelen bir tarif. Tarif demeyelim, farklı bir şey. Yapınca görürsünüz zaten. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle yarım kova kadar bir kömür yeterli olacak. Fazla bir etimiz yok. Şöyle iki tane bonga tutuşturucuyu alta koyuyoruz. Tutuşturucuları yakıyorum. Kömürü üzerine bırakıyorum. Bu kadar. Bir 10-15 dakikaya kömürler hazır. Biz etlerle ilgilenmeye dönebiliriz. Ben bugün antrikot kullanacağım. Bunu YouTube'da Max diye bir arkadaş var. Böyle güzel farklı videolar yapıyor. Ama genelde biraz şova yönelik videoları. Yani böyle farklı etlere dry age falan yapıyor. Şimdi o arkadaş akordeon steak diye bir şey yapmış. Buna da bir sürü atan oldu. Videoda da dediğine göre işte bu sistemle dışı daha çıtır oluyormuş. İşte daha fazla baharat olduğu için daha lezzetli oluyormuş falan gibi bazı iddiaları var. Ben şahsen katılmıyorum ama yine de göreceğiz. Hacı Baba ile beraber tadacağız. Fikrimizi söyleyeceğiz. Oldu oldu, olmadı olmadı. Şimdi ben şöyle biraz kalınca bir steak keseceğim. Şunu şöyle alayım. Aynısından bir tane daha kesiyorum. Bu ikisi kıyaslamak açısından bize yeterli olur. Şimdi etlerden önce bir patateslerle talim yapmam lazım. Çünkü daha önce benim böyle yaptığım bir şey değil. Bu biraz daha böyle şova yönelik bir iş. Şimdi aynı şekilde bir patateslerle yapacağım. Şöyle kenarından şöyle düzleyebileceğim gibi bir kısmını alıyorum. Şu kısımlarını da yine düzlüyorum. Şöyle yaklaşık olarak normal bir insan parmağı, benim serçe parmağım gibi bir dilim kesiyorum. Bunu da yaklaşık olarak aynı şekilde kesiyorum. Şu kenarlarını normal standart olarak kullanacağız. Şunun da yine en kenarlarını düzleyelim. Şimdi şunlarla bir tecrübe edelim bir şey. Arkadaşlar iki tane şöyle çöp şiş işimizi görür. Bunun amacı bıçağın dibine kadar inmemizi engellemek. Şimdi baştan şöyle düz düz. Bakın şöyle belli aralıklarla parmağınızı kılavuz olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. Bakın bıçak kaysa da aşağıda çöp şişler bunun tamamının kesilmesini engelliyor. Bu kopmasını engellemek amaçlı. Mümkün olduğu kadar eşit aralıklarla bu şekilde kesiyoruz. Patatesi çeviriyorum. Şimdi bu sefer şöyle daha öncekini dik kesmiştik ya. Şimdi şu şekilde 45 derece açıyla diyebileceğim. Aynı şekilde yine kesmeye başlıyorum.
Evet, şu an teknik olarak akordeon patatesimiz oldu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde akordeon şeklinde oldu. Şimdi Max bunu aynısını etten yapıyordu. Şimdi ben diğer patatesi de yapayım. Etlere geçeceğim. Şimdi ben patatesleri ayarladım. Burada soğuk suya koydum. Geldik etlerimize. Etlerin bir tanesini normal her zaman yaptığım gibi yapacağım. Bir kıyaslama olması açısından gerçekten daha mı lezzetli oluyor diye. Şimdi bunun mantığı şu. Daha fazla yüzey, daha fazla çıtırlık. Yani normalde bizim diyelim mühürleme yaptığımız bir bu yüzey, bir bu yüzey, bir de sayarsan yanları var ya. Şimdi bu sistemde şöyle dikkatlice yapayım. Buna et parçalanır diye daha kalın bir şey buldum. Şöyle bunlarla bir deneyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar böyle dikkatlice aynı şekilde bunu da ön yüzeyi yine altta kılavuz koydum. Bıçak oraya kadar iniyor. Şöyle bunları kaydıralım. Evet. Şimdi ters çeviriyorum. Şimdi tekrar bu sefer 45 derece açıyla bu şekilde kesiyorum. Bunlar olmadan göz kararı da yapabilirsiniz tabi ama işte çok aşağı kadar kaydırırsanız bıçağı sorun olacak diye. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu şekilde akordeon steak hazır arkadaşlar. Şimdi ikisini de tamamen aynı şekilde baharatlayacağım. Tuz, karabiber ve sarımsak granülle. Şimdi önce bu etimi şöyle bir tuzladım. Bunu da aynı şekilde tuzluyorum. Biraz da tahtayı tuzlayalım. Yanlarını da bunlarla yaparız. Üstünden karabiber, sarımsak tozu. Şimdi aynı şekilde arkalarında. Evet, şimdi şu kalanları da yanlarında tahtadan bu şekilde süpüre süpüre baharatlıyoruz. Evet arkadaşlar, etlerimiz hazır. Mangalımız da hazır olması lazım. Bu arada ben patatesleri de atayım. Şöyle çıtır çıtır olsunlar istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi birini kapalı, birini böyle açık, birini ikisini aralıklı olarak koydum. Nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle bismillah yağın içine koyuyorum. Vay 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 vay. Çok fazla iyi kurutamadık ya. Taşacak ha. Amma köpürtüyor.
Şu etimi direktman koyuyorum. Bunu biraz daha önden başlayacağım. Şimdi bu daha kalın bir et olduğu için ona göre pişmesi daha uzun sürecektir. O yüzden bunu biraz daha erken başlayayım dedim. Ondan sonra diğerine devam edeceğiz. Artık bunlar tamam. Şöyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu. Şimdi artık bunları şöyle bir havlu üzerine alıyorum. Bu taraf gayet güzel oldu. Şimdi arka tarafını çeviriyorum. Bu arada ikinci etimi de atıyorum yanına. Evet arkadaşlar, bu da güzel oldu. Şimdi hemen arkasını çeviriyorum. Şöyle biraz açtıra açtıra çevirelim ki iddiası gerçek olsun. Araları da iyice pişsin. Şöyle bir kere daha çevirmem gerekebilir buraları. Bu arada bu da gayet güzel oldu. Gayet çıtır çıtır. Şimdi bunu artık kenara alıyorum. Ateşten uzaklaştıracağım. Bunun biraz daha dışı pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi şunu artık bir kere daha çevirelim. Gayet güzel oldu. Şimdi şunun da bir içini kontrol etmek istiyorum ne durumda diye. Şu an 46-47 derecelere gelmiş. Güzel. Yani yaklaşık olarak aynı zamanlara alırım diye düşünüyorum. Şimdi bunu da dışını güzelce kızarttıktan sonra kenara alacağım ki biri çok pişti, biri az pişti gibi bir durum olmasın. Arka tarafını çevirmişken şunun da bir iç sıcaklığına bakıyorum. Buna bakamıyorum çünkü bunun yüzeyi yok. Evet, bu şu an 56'lara gelmiş. Artık al beni diyor. Bunu bu tarafa aldım. Şimdi şunu biraz daha ateşe yakın şekilde, bunu da biraz daha uzak şekilde koyup kapatıyorum. Birkaç dakika bu şekilde pişiyor. Ondan sonra alıyoruz etleri. Şimdi şunu bir tekrardan ölçüyorum. Şu an arkadaşlar bu da artık 55-56 aynı noktalara geldi. Artık etlerimizi alabiliriz. Tadıma geçiyoruz. Hacı Baba hoş geldin.
Mustafa hoş bulduk.
Bugün böyle güzel bir et. Hani enteresan bir şey yok. Bu ara sana böyle enteresan şeyler yediriyorum ama.
Zaten bu güzel besbelli abi, bu enteresan.
Değil mi? <laughs> Değişik duruyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim bak.
Bak.
Sanki işleme yapmışın gibi.
Bak bunun adı hacım böyle akordeon.
He.
Küçülüyor büyüyor, görüyor musun? <laughs> Ha, öyle diyorlar.
Hakikaten öyle, ne o?
Akordeon steak diye bir şey çıkarmışlar. <laughs> Arkadaşlar bu da akordeon patates. Ama tabii piştikten sonra akordiyonluğu kalmadı. Ama şunu fark ettim bak. Bunun araları da açık olduğu için yani daha böyle çıtır çıtır oldu ve çabuk pişti. Patates de mantıklı bir şey diyebilirim yani. Evet, tadalım mı? Baştan şunu bir keseyim.
Vallahi ben sabırsızlanıyorum. Tabii. Karnım da aç.
Şunu bir keselim.
Karnım da aç.
<laughs> İyi bakalım.
He.
Evet. Şöyle bismillah bir kesmeye başlayalım bakalım.
Bu eti yorum yapmaya gerek yok. Kesişinden belli.
Aynen öyle.
Öğrendim lan bayağı Mustafa.
<laughs> Öyle. Hacım kaç videoda beraberiz seninle yani.
Vallahi öğrendim ya.
<laughs> Arkadaşlar pişme oranı 10 numara.
Of of of.
Bu kadar yeterli.
Evet.
Şimdi şunun zaten kendisi kesik gibi ama şimdi bunu da şöyle bir keselim. Yani bu siz, ama aslında hani ölçerek yapmama rağmen araları açık olduğundan böyle.
Bu daha pişmiş şey. Neyse. Bak nasıl kısmetli bir adam olduğumu anla yani.
<laughs> İyi bakalım hadi.
Bak. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bak.
Arkadaşlar şöyle bir lokma. Şöyle daha az yağlı bir yerinden alayım. Müsaadenizle. Bismillah.
Şahane. Vallahi şahane. Gel. Gel Adnan gel. Kardeşim var bugün. Ona benim bakmam lazım. Bakıp duruyor. Bak. Aç ağzını. Muhammed Emin.
Dur şöyle al. Şöyle ver.
Mustafa. Çok yumuşak be oğlum.
Aynen öyle.
Vallahi çok yumuşak be ya.
Bildiğin gerçekten var ya. Son radde yani. Gerçekten son raddesinde.
Vallahi çok yumuşak ya.
Yine dinlendirmiştim eti.
Nasıl Adnan? Harika. Dişlerin yok ama yine de yiyorum vallahi.
<laughs>
Hiç gerek yok buna.
Harbiden öyle olmuş. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Tamam.
Şimdi hacım burada bir iddia var. Ben sana hiçbir şey demeyeceğim. Hepinize bu arada. Yani konuyu biz biliyoruz. Şöyle buyur hacı baba. Amcama da vereceğim şimdi. Al amca sen de şöyle. Şimdi mami al yavrum.
Hadi bismillah. Hadi bakalım.
Bir tane de ben alayım. Bir tane de kendime şöyle keseyim. Şimdi arkadaşlar aynı et, biliyorsunuz farkı. Bir tadalım sonra da yorumlayalım. Bismillah.
Mustafa bu daha sulu. Bu daha böyle kuru ama bunda da bir aromatik bir güzel bir koku var geldi bana.
Evet, şimdi herkes objektif olarak konudan tamamen bir haber yorumunu yapsın. Sonra da bir değerlendirmiş olalım.
Vallahi ben öyle gördüm.
Sana göre nasıl amca?
Bence de ilki daha güzel.
İlki mi?
Evet.
Sence?
Biraz daha kuru.
İki daha baharatlı geldi abi. Konuya hakimim, ondan çok yorum yapmıyorum. İki daha baharatlı geldi.
Şimdi arkadaşlar
Bunda bir koku var abi.
aslında koku değil şöyle. Şimdi bunun mantığı bu bizim klasik her zaman yaptığımız etimiz. Bu da aynı, ikisi de tamamen aynı parçadan çıkma. Bu şekilde aralarını açarak aslında daha fazla yere baharat, daha fazla yere de o kömür tadının geçmesini sağlamak.
Tamam.
Maksat bu.
Maksada erişmiş.
Evet. Yani o daha net bir baharat tadı, daha çıtır bir yüzey alıyorsunuz. Ama hangisini tercih edersin?
Vallahi işte bunda yorum yapamayacağım.
<laughs> İkisi de gider diyor.
Vallahi yapamayacağım bak.
<laughs>
Allah şahit ben burada pes geçeceğim abi.
Sence?
Bence ben iki.
Sence?
Abi içini pişiremeyenler için ikincisi çok güzel bir şey bence.
Oh lan bu da ne olmuş ya? Bu da ne olmuş ya?
Evet. Bu <laughs> da güzel.
Çok güzel bir...
Şu patatesten de tattıralım size.
Ay.
Ben biliyorum zaten burada patatesi.
Tamam. Al amca bunu da.
Bu ayrı etten güzel olmuş.
<laughs> Müsaadenizle.
Bunu yorum yapmıyoruz diyoruz ama vallahi etten güzel olmuş.
Oo. Arkadaşlar bu bildiğin Ruffles gibi olmuş. Vallahi çok değil mi? Ruffles, dışı Ruffles gibi.
Aynen Rasul.
Vallahi çok güzel olmuş bak.
Ben yapacağım 1-2 kilo.
Of, oturacaksın yiyeceksin.
Arkadaşlar bak harbi söylüyorum, patates ete kafa atar. Öyle güzel <laughs> olmuş.
Aynen.
Patates muhteşem. Şimdi et konusuna dönecek olursak ben şahsen tamamen bu taraftayım. İlk etten tarafım neden? Şimdi bakın arkadaşlar, bunun şu suyu net bir şekilde böyle hani ısırıyorsun, ağzının içine akıyor ve et dağılıyor yani.
Aynen.
Mesela bu buna göre bir tık daha sert. Niye? Daha fazla, çünkü daha fazla yüzey var. Aslında o çıtırlık bir yerde de sertliği getiriyor. İkisini de aynı derecelere kadar pişirdim. Ama dinlenme esnasında et pişmeye devam ettiği için bu fazla pişmiş tarafa döndü. Çünkü çok taraftan içeri doğru baskı var. Ama bunda öyle olmadığı için bakın yine bunun ortası pembe kaldı. Ben şahsen bunu tercih ederim. Ama bu kötü mü derseniz asla değil.
Hiç değil. Bunda da acayip bir kömür kokusundan aroma kokusu var.
Bak bunu kime tavsiye ederim biliyor musunuz? Az pişmiş et yiyemeyenler var ya. Mesela şunu herkesin midesi almaz. Buna saygı duyuyoruz. Ben böyle seviyorum ama birçok benim arkadaşım da diyor ki ya bu kanlı, ben bunu yiyemem falan diyor. Şimdi arkadaşlar bunu kime verirseniz bunu yer. Onu size söyleyeyim. Ama hani bu biraz steaklikten çıkıyor. Bu bana göre daha böyle hani o sulu, ben konuşuyorum hacım sen ye. Bu biraz daha böyle normal ete dönüyor.
Bu çok sulu. Bu şelale.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar kötü bir test değil. Yani sadece şov değil. Onu söyleyeyim size. Farklı bir hissiyat, farklı bir deneyim diyebiliriz. Az pişmiş yemeyen arkadaşlara bu şekilde denemesini tavsiye ederim. Ama bizim gibi et yiyebiliyorsanız buradan devam edin.
Arkadaş. Vallahi harika olmuş. Ya
Ben patateste kaldım ha.
evet, patatesden keşke mami çok yapsaydım.
<laughs>
Ama bu var ya bu koku bambaşka bir şey ya.
Evet.
Bunun da kokusu beni şey etti. Bunun suyu, bunun kokusu.
Evet. Evet. Doğru. İşte o yüzden diyorum bak bu az pişmiş sevmeyenlere daha cazip gelir.
Şimdi diyorsunuz ki şikayetler var böyle şapır şıpır. Ya arkadaş nasıl şapırmasın bu ya?
Arkadaş bak şu mikrofonlardan çektiğimizi her videoda yazıyorsunuz ama arkadaşlar kullandığımız mikrofonlar iyi mikrofon. Ayarlarıyla oynuyoruz. Ne yapsak çözemedik. Hatta bugün ayrı iki tane daha parça aldım. Onu aldım. Onda da cızırtı yaptı. Yine kullanamadım.
Ahmetciğim oradan bir tane bana şey versene.
Bir şanssızlık gidiyor üstümüzde. Hayır olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Babam sabırsızlanıyor. <laughs> Yemeğe devam ediyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.